Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı bereket üzerlerinize olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Evet arkadaşlarım, geçtim yine mutfağa yemek yapmaya arkadaşlar. Bugün ben ne pişireceğim? Bugün arkadaşlar yazdan koyduğum dolaba kabakları kıyıp da koyduydum ya. Bir türlü pişirme fırsatım olmadı. Onları pişireceğim arkadaşlar. Yenilensin gari diye. Tazeleri çıkar. Şöyle acılı yeşil biberinden kabağımıza kıyıp difrizimizi koyduyduk. Birazcık donunu, donunu çözdürdüm diyorlar değerli takipçilerim. Ben şimdi kabak kavuracağım da. E, bulgurlu. Ondan sonra biraz e, göğüs etim var dolapta, patates, onu kavuracağım. Benim oğlan zepse yemeği yemiyor arkadaşlar. Her zaman deviriyor. Yemediği için de ona ayrıca yemek yapacağım. Kıymetli takipçilerim. İnanın dünden dolabımda kuru fasulyem var, pirinç pilavım var. Bunlar da kaldı. Bugün öğlen eşim yer dedim, o da yemedi, kaldı yemeklerimiz. Yağımız bittiydi, şişelerimizi yağımızı koyduk. Kıymetli takipçilerim, dışına da yıkadım. Amanın beş kilo yağ herhalde bana üç hafta anca yetiyor arkadaşlar. Ben pek çok yağ harcıyorum. Yağına salçaya dayanamıyorum herhalde. Bundan sonra soğanı bir taraftan kavrulurken azıcık şöyle yarısını dün mantar bükmenin içine koydum. Biraz kaldı da. Buna da patatesli çocukları kavuruverin. Eşim sever kabak yemeği arkadaşlar. Bulgurla karıştıracağım bunu da. Arkadaşlar bayağı ne diyeyim size, bir haftadır bahçeyle uğraşıyoruz biz. Bir gün sürdürdük, bir gün işte topaçlarını kırdırdık. Ondan sonra bir gün de garıklarını kırdık. Acık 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 acık. Alnın kenarları geçen sene ben öbür tarafı köşe yapmıştım bahçeye. Bu tarafını ellemedik. Aman bir ot oluverdi arkadaşlar. Yeşillik yaptım yerler sizlere gösterdiydim. Bir ot oldu. İnanın kaç gündür oraları temizliyoruz. Alnın kenarlarına. Eşimle ikimiz biraz turpanla biraz çapayla. İyi oldu, tertemiz temizledik. El arabayla taşıdık.
Biraz da fidanlarımızı diktik. Ondan sonra tohumlarımızı attık, karıklarımızı kıymetli takipçilerim. İşte ağır ağır bahçemize yapıyoruz. üç dört vivim çıktı. dört beş aldık derken vivilerimiz var. Biraz yukarıda dört tanesi. dört tanesi aşağıda derken arkadaşlar bunlarla uğraşıyorum. Yine benim bu sene fazla vivim çıkmadı. altı tanesi çıktı. İkisi öldü arkadaşlar. İkisi de kabuğun içinde ölmüş. Ben korkarım bakamam da. Eşim baktı. Pekala Allah yedireceğini versin. Biraz Maramşa'dan aldık geldik. Zeynep ablam da varmış. Bu da Allah razı olsun gelin veren dedi. Oradan aldık da geldik kıymetli takipçi. Nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Biliyor, videolar seyrekleşti. Bayağı seyrek atmaya başladım. Ee, kusura bakmayın. Niye arkadaşlar? Ee, yaz geldi ya. Biraz izlenmiyor. İzlenmediği için de moralim bozuluyor. O yüzden biraz da öğleye kadar ben bebek bakıyorum. Öğleden sonra da dikiş kursuna başladım arkadaşlar. Makine getirttik. Makine aldık. Ondan sonra işte çocuklarıma bir şeyler yapabilir miyim diye inşallah bakalım. Dikişin akışı gidiyor. Hem kesim hem dikim derken e, üç altı oldum herhalde başlayan arkadaşlar. üç altı olmuşumdur. Bayağı olduk. Ondan geliyor. Abi uğraşıyor. Bir de arkadaşlarım hemen akşam oluyor yemek yap derken tabi buradan bütün değerli takipçilerime kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, Kütahya'da ablam var, Ganime ablam var. O benden e, selam istedi. Ondan telefonla görüştük evvelsi gün gece. Bayağı bir saat yakın konuşmuşuz arkadaşlar. Onu buradan ablama, eşine, çocuklarına kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum kıymetli takipçilerim. Ee, aynı şekilde Konya'da Ayşe Tezgel arkadaşım var. Allah razı olsun, e, bu sefer hediye gönderdi. Hafize arkadaşıma, ondan sonra Türkan ablama, kız kardeşim Sultan'a, e, bizim gelinin Rümeysa'mıza, e, hepsine de oyalı yazma gönderdi. Bana da oranın meşhur şekerinden gönderdi. Allah razı olsun. Hediyeler için teşekkür ederim. Hediyeler ulaştı. Bir Türkan ablamı gönderemedim. İnşallah Türkan ablamı da göndereceğim. Ee, geçen baktık geldik eşimle yoklar.
Binaz yengeme gittim. Binaz yengem de yokmuş. Geri getirdim. İnşallah haber gönderdim. Gelirse alıp gidecek eşarbını arkadaşlar. Buradan da Ayşe Tezgel arkadaşıma Konya'ya kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hediyeler için teşekkür ederim. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Ben bir taraftan göğüs etimi kıyarken göğüs etimi de yıkadım. Birazcık suyunu süzdürsem. Ondan sonra ona tavaya patatesini koyacağım arkadaşlar. Yazın kıyıp poşete koyduyduk değerli takipçilerim. Bugün pişir, yarın pişir. Kabuğum kaldı gitti. Onu ben bulgurlu pişirivereceğim bugün. Biraz donunu koyuverdi, biraz koyuvermedi arkadaşlar. Yeri donunla. Benim Nursel'im çok seviyor kabak yemeği. Her türlü zepse yemeğini sever. Ben bunun içine sarımsak rendeleyeceğim de birazcık kavrulsun. Birazcık da domates suyu ekleyelim arkadaşlar. Bu sene benim domates suları çok bereketliymiş arkadaşlar. Bilmiyorum daha kaç kavanoz var. Dolaba bakmadım da biraz daha var. Bu sene yeterli. Allah bereket versin. Hasarken yaz geldi iki ay sonra tekrar yapılır arkadaşlar. Kabağımız ağır ağır kavrula koysun. Ben de bir taraftan patateslerimi soyayım. Bütün değerli takipçilerime hepinize de Uşak Bozkuş Köyü'nden arkadaşlar kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Hepinize ayrı ayrı seviyorum değerli takipçilerim. Şimdi arkadaşlar iki tane de patates soyan güzel oluyor içine karışık. Yine de ben o fasulyeyle pilavı da ısıtırım da arkadaşlar. Yenirse yenir, yenmezse gale yapacak bir şey yok. Dökmeyiz. Küçük eniklerimiz var da. Çok değil yemeklerim de yine de birazcık birazcık var. Hiç delim aza var mı arkadaşlar? İsrafı da sevmiyorum.
Akşam oluyor arkadaşlar. Akşamleyin insan doğaya şaşıyor gerçekten. Ne pişireceğine, ne yapacağını. Ben her gün bir de bir demlik çay yapıyorum. Yorgun yorgun iyi oluyor arkadaşlar. Bugün inmedim bahçeye. Ha yemeklerimi şimdi koydum arkadaşlar. Altlarını kısa vereceğim. Ee, benim oğlan dün akşam üzeri fidancı gelmiş. Şey, meyve fidancısı arkadaşlar. Bir tane kayısı, bir tane armut almış. Bir de ben e, şey al demiştim. Vişne ağacı al demiştim. O yoğmuş arkadaşlar. Bunları dikiveren dedi eşime. Eşim ben diken dedi de ben arkadaşlar iyi olur kötü olur beğenmem. Kendim yine de inen bir bakayım. İşte domates salatası yapayım. Birbirlerinin sesini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Bek gide bek gide böyle ötüyorlar. Evet arkadaşlar, yemeklerim hemen hemen olmak üzere. Kabağım şöyle kavruldu. Ben bunun içine bulgur koymayacağım arkadaşlar. Öteki öbürkü pilava da sıçacağım ya. Buna da bana bana güzel olur. Hemen hemen yolunu koydum. Patatesim de kızarmak üzere. Şöyle suyunu çekse. Tuzunu da koyduk. Böyle güzel oluyor arkadaşlar. İsteyen soğan, yeşil biber de koyabilir. Ben koymadım. Çocuklar böyle sade seviyor diye. Yemeğimizde kabak yemeğimin altını kapatacağım var arkadaşlar. Kendi suyunla, domates suyundan güzel kavruldu. Böyle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Hafif donunu koyuvermeden yemeğini yaparsanız, donunu salarsa hiç hoş olmuyor. Hafif böyle hafiften donuna biraz koyuverip verip koymadan yaptığınız mı çok güzel oluyor. Ha, çayımı da koydum arkadaşlar. Çayım da hemen hemen kaynamak üzere.
Değerli takipçilerim, aşağı indim ben de. Benim oğlan iki tane ağaç almış. Onlar dikeceğiz sabah. Bir çiti götüreyim bakalım da büyük çiti yok burada. Tabanı su veremiyoruz. Benim beyaz orada yerini kazıyor. Dün Zerrenge gidin oradan suladık pancara. Ta oradan borunun önüne su getirdik arkadaşlar. Kendi kuyumuzdan su çıkmıyor. Kendi kuyumuzun duvasında. Hem arkada hem önde. Ama suyu çıkmıyor. İyi oldu yine pancarlar güzel oldu. Ama bir daha çapalanacak. Birini diktik. Kayısıyı diktik. En topaçlar kocaman nerede azıcık girdi. Küçük topak atam. İnce toprak atam. Arkadaşlar diktik biz ağaçlarımızı da. Benim bu ev kuş çıkarmış. Hemen dikiverdi gitti ben. Daha çitiyle su taşıyorum. Yarın büyük çiti getirin de. Bundan götüreyim bari arkadaşlar. İşte. Simislerimiz çıkmaya başlamış. İşte. Allah versin, Allah iyisin. Yarazanım inşallah verir. Git kızım. Hadi gittik arkadaşlar. Biraz da döktüm de. Biraz daha dökün. Açtı yarın verin. Hadi gidelim arkadaşlar. İşte bahçe köpek girdi arkadaşlar. Yavru köpekler girdi. Şurada bizim arkadaşlar. Geçen sene biz bunu barda geri ederiz. Bu da maşallah onun bizim iyi. Şimdi sert olur da kara kara. Güzel reçel oluyor. Geçen sene olmadı meyveler. Bu sene iyi. Verimleri güzel. Of, Allah şükür. Ağaçlar hemen şimdiki evet de. O gitti arkadaşlar. Kuşlar çıkarmış. Kediler gözledip duruyor. Yiyiverler.
İnşallah evin önünden getirdiğim o elma ağacı tuta kurudu arkadaşlar ya. Su döktüm ya. Şurada kabak çekirdeği attım. Bir kara, bir beyaz, bir kara. Ona da birinin yerini bulamadım bitmediği için. Şurada marul aşıladım. Marulları da su verdim. Ağacın dibine bakan vere suyu döken. <laughs> Vallahi kuruttuk ağaca. Yemyeşil ağaç. Evin önünü kapadı öbür ağaçlar arkadaşlar. Hiç, hiçbir yer görünmüyor. <coughs> Şuraya ileride eş kulak aşıladım. Şşt. Kabağın birinin yerini bulamadık. Nereye attıydık acaba? Şurada ekşi kulak aşıladım arkadaşlar. Bunun kurumuş ya. Birinin şansı yok gibi biri iyi. Can suylarını veriyoruz. Bura biber. Öbür tarafta biraz domates. Biraz biber arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün VİVİLERİMİZİ ilk defa dışarı çıkardık. Bunlar Zeynep yengemden aldığımız viviler. Arkadaşlarım. Ee, anneler olmadığı için kümeste durdurdum. Bugün çıkardım galiba ağır ağır gezinsinler. Dediğim gibi arkadaşlar beş tane de kendimizinki çıkardıydı. Onun da biri kafasını zapt edemedi. Bir de göbeğini çekemedi derken iki tanesi öldü arkadaşlar. Üçü var yukarıda. <coughs> Bulursak e, alam diyor benim oğlan. Beş altı da alam anne yanlarına diyor. Nasıl olsa bakıyorum ben bunlar arkadaşlar. Bunlar baktığımız sürece azıcık da alam diyoruz. Bakalım ikinci yavrulardan falan denk gelirse alabilirsek alacağız arkadaşlar. Bunlar iyi galiba. Papışlandılar. Bir hafta olduk getireli. Yemlerini, sularını yemeye alıştılar. Annelerden yumurtadan çıkınca getirdiydik. Ben bunları kümeste böyle besledim arkadaşlar. Benim sesimi geliyor bunlar. Sadece benim sesimi duyuyor. Anne sesi duymuyorlar ya. Yiyin, yiyin kuzum hadi hadi. Şu koydum. Yemlerini koymadım. Çünkü birazcık ot yemeye alışsınlar arkadaşlar. Daha bugün çıkardık ya. O yüzden birazcık da alışsınlar.
Anam. Pek severim gaz yavrusunu. Senin Alyam daha görmedi. Görse sevinir. Anneanne bunlar paytak paytak bıttık bıttık der. Gaz yavrusu suyu çok sever arkadaşlar. O kadar sever ki hiç suyun içinden çıkmasa o kadar memnun olurlar. İnşallah belasız kazasız büyütürüz değerli takipçilerim. Dışarı çıkarmadım avlunun içindeler. Çünkü bunların annesi yok ya arkadaşlar. Başında beklemek zorundayım. Ya kedi kapar ağzı ya garga kapar. Geçen sene böyle garganın bir gözümüzün önünde aldı gitti bir arkadaşlar. Bunlar küçük olduğundan biraz böyle başında beklememiz lazım. Öteye gazı kaldıracağız galiba. Öteye gazı kaldırıp bunları götüreceğim galiba arkadaşlar. Öteye yukarıdaki üç büyüğümüze de indireceğiz. Biraz bunlardan küçük de açık daha küçük daha büyümesin diye. Şu da arkadaşlar gül, pembe açan gül. Bunu Nazlı arkadaşımın beyi Erkan abi dalından tutturuvermiş bize. Getirdik. Bu dikilecek. Bunu başka yere dikeceğiz. Üç günden su verem dedik. Dimdek dimdek bunlar yemeğe otu pek sever arkadaşlar. Ne kadar ot versek verem İlla ki bu ottan çimlenecekler. Anam.